Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil vadilerin ortasında Parlakdere Köyü adında bir kasaba varmış. Bu kasabada yüreğinde keşif tutkusu taşıyan on yaşındaki Cesur, sessiz ve derin düşünen sessiz ile neşesiyle etrafı aydınlatan Neşe yaşarmış. Bir sabah köyün bilge Muzaffer Dede meydanda toplanan çocuklara seslenmiş. Sevgili evlatlarım, Kristal Şelale'nin gizli suyunun Allah'ın izniyle köyümüze bereket ve huzur vereceğine inanıyorum. Ancak bu yolculuk sevgi, cesaret ve dayanışmayla anlam kazanır. Yanınızda güven kaynağımız, evlerimizin direği babalarınız da olacak. Bu maceraya birlikte çıkmaya var mısınız? Kalabalık sessizliğin içinde önce Cesur, ardından Sessiz, sonra Neşe el kaldırmış. Hep birlikte yanlarında babalarıyla Muzaffer Dede'den aldıkları eski haritayla yola koyulmuşlar. Ormanın kenarında babaları çocukların ellerini sımsıkı tutmuş. Ilık rüzgar ağaçların yapraklarını hışırdatırken Cesur merakla sormuş. Babacığım, kristal şelale bize gerçekten bereket getirecek mi? Babasının gözlerindeki gurur hafifçe parlamış. İnancımız tam olsun yavrum. Allah her hayrın kaynağıdır. Biz birlikteyiz. Her güçlüğün üstesinden gelebiliriz. Adım adım ilerlerken yol, yosun tutmuş taşların üzerindeki eski rakam işaretleriyle gizli kapılara çıkıyormuş. Sessiz, matematik bilgisini kullanarak birden beşe kadar dizdiğinde taşlar hafifçe titremiş ve önlerindeki patika aralanmış. Gece çökerken ağaçların gölgesinde tek gözlü, uzun pençeli bir orman gözcüsü belirivermiş. Yolcular, gerçek sınav kalbini paylaşma ve cömertlikten geçer. Siz, bu sınavı geçmeye hazır mısınız? Neşe, babasının omzuna bakıp cesaretle adım atmış. Biz hazırız, çünkü birlikteyiz. Gözcü, Neşe'nin elindeki küçük sepetten uzattığı ekmek dilimi ve birkaç cevizle şaşırmış. Yardımlaşmanın en güçlü anahtarını görünce tebessümle demiş. Geçin, yolunuz Allah'ın rahmetiyle aydınlansın. Ay ışığı altında ilerlerken babalar çocuklara rehberlik etmiş. Bazen bir su birikintisindeki yansımayı yorumlamış, bazen de güvenli bir barınak oluşturmayı öğretmiş. Ertesi gün patikanın sonunda minik kristal taşlardan oluşan harfler sıralıymış. Cesur, sessiz ve neşe, umut kelimesini okuduklarında dev kapı ağır ağır aralanmış. Kapı ardında dökülen su taneleri ışıl ışıl dans ederek bir senfoni oluşturmuş. Babalar çocuklara dönüp gülümsemiş. Hazır mısınız? Şimdi bu suyu köyümüze Allah'ın izniyle götüreceğiz. Parlakdere köyüne döndüklerinde bütün halk meydanda toplanmış. Muzaffer Dede seslenmiş. Dayanışma, sevgi ve imanla Kristal Şelale'ye ulaştınız. Allah'ın izniyle bu su köyümüze bereket ve huzur verecek. Unutmayın, en büyük mucize inanç ve birlikteliktir. O günden sonra Parlakdere köyünde her sabah babalarıyla birlikte çocuklar yan yana su kuyruğuna girip gülümseyerek birer şişe kristal şelale suyunu doldurmuş.
Yine ormanda birlikte yürümüş, bilgi ve cesaretle dolu yeni maceralara yelken açmışlar.